Şimdi şöyle demiş, bir takım kişiler, toplam 5 kişi atışlar yapmışlar. İsabet ettirdikleri ve kaçırdıkları sayılar verilmiş. Hangisinin isabet oranı en fazladır diye soruluyor. Tabii oran bulacağız ama aslında direkt söylemek mümkün. Hepsi 20 atış yapmış. Ali 20 atış, Ahmet toplam 20, 20, 20. 20 atış yapmış. Bunların içerisinde en çok isabet ettiren Can. Aslında isabet oranı en yüksek olan Can. Ama oransal olarak bulacaksak Ali'nin oranı vurduğu miktar 12, toplam yaptığı atış 20. Ahmet'in vurduğu 17, toplamı 20. Ayşe'nin vurduğu 16, toplamı 20. Can'ın vurduğu 19, toplam 20. Veli'nin vurduğu 15, toplam 20. Kıyaslama yapabiliriz. En büyük olan 19 bölü 20 olacak. Yani en çok vuruş yapan, isabet oranı en yüksek olan Can olacak.